Bu senenin Oscar'larında yarışan en sevdiğimiz 5 filmi sıralıyoruz. 5 numara.
Dune Part 2. Neden 5 numara? Film genel olarak güzel ama ben kuru götlü Timothée Chalamet'de beğenilecek bir şey bulmuyorum. Zendaya'nın hatırına 5 numaraya soktuk. 4 numara.
Nickel Boys bir ezilenler hikayesi. Genel olarak kritiklerden yüksek puan alan bir film. Biz de beğendik ama ölüp bitmedik açıkçası. Dolayısıyla 4 numara.
3 numara.
Conclave tam bir görsel şölendi bence. Görüntü yönetmeninin çalışmasına bayıldım. Erkek iktidar mücadelesinin 500-600 erkeğin bir yerde kapalı halde bulunup o iktidar için savaşmasını ve siyaset yapmasını izlemek güzeldi.
Sonu muhteşemdi.
Sonu zaten.
Sonu muhteşemdi. Kesin izleyin.
2 numara.
Anora. Ben bayıldım Anora'ya. Başroldeki kadın muhteşem bir iş çıkarmış. Igor da çok iyiydi. Bu kadar normal bir hikaye, hiçbir arabesk ve dram olmadan, aşırıya kaçılmadan bu kadar derinlemesine, bu kadar güzel anlatılırdı diye düşünüyorum. Bence aldığı ödüllerin hakkını veriyor.
Ve 1 numara.
1 numarada Flow.
Tabii ki.
Evet.
Evde iki kedi var. Başka ne olacak?
Evet. Bir kedinin <laughs> selden kaçma hikayesi. Kesinlikle izleyin. Siz de yarattığı hisle uzun süre yaşayacaksınız, o güzel hisle. Bence bu sene benim izlediğim en güzel filmdi.